Merhabalar İzmir Son Dakika'nın değerli izleyicileri. Bugün çok önemli bir konuğumuz var. İzmir'in tarımını, üretimini ve İzmir'in geleceğini konuşmak üzere İzmir İl Tarım ve Orman Müdürü Sayın Mustafa Şahin'le birlikteyiz. İzmir'in tarımsal potansiyelini hem de üreticilerimizle yönelik çalışmaları kendisinden dinleyeceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Biz de iyiyiz. Çok sağ olun.
Biz de sizleri hem kurumumuzda ağırlamaktan, bu canlı yayını da burada yapmaktan büyük bir keyif alacağımızı belirtmek istiyorum.
Teşekkür ediyoruz. Biz de çok gururluyuz İzmir Son Dakika ekibi olarak. Sorularımı yöneltmeden önce aktarmak istedikleriniz var mıdır Sayın Müdürüm?
Genel olarak İzmir'den biraz bahsetmek lazım. İzmir'in genel durumuna baktığınız zaman Türkiye'de tarımın her çeşidini sürdürdüğümüz, balıkçılıkla alakalı çok ciddi bir üretimin olduğu, üreten, ürettiğini işleyen, işlediğini ihraç eden bir il.
Evet.
Dolayısıyla burada tarımla alakalı ve hayvancılıkla alakalı tüm sektörler bir arada. O yüzden İzmir aslında Türkiye'nin genel yapısına baktığı zaman tam bir örneğini oluşturacak şekilde konumlanmış bir yerde.
Biliyoruz ki İzmir sadece Türkiye değil, Türkiye'nin dışı içinde tarımsal faaliyetler açısından çok kıymetli ve önemli.
Tabii.
Bununla birlikte ben hemen size ilk sorumu yöneltmek istiyorum.
Buyurun.
Sayın Müdürüm, İzmir'de su ürünü yetiştiriciliği neden bu kadar güçlü bir sektör? Biliyoruz ki coğrafi konum olarak da Türkiye ve Türkiye'nin dışında da tarımsal faaliyet ve su ürünleri konusunda da ciddi bir şekilde ihracatlarımız var.
Tabii. Baştan şunu söylemek lazım. 641 kilometre kıyı şeridimiz var.
Evet.
Dolayısıyla geniş bir alanda kuzeyden güneyine kadar olan tüm alanlarda da avcılık ve beraberinde de üretim yapılmakta.
Hı hı. Evet.
Bu 641 kilometrenin içerisinde yaklaşık 1800 tane teknemiz var. Küçük balıkçı teknelerinden tutun da büyük gırgırlara kadar birçok teknenin olduğu güçlü bir sektörün içerisindeyiz. Bununla beraber sadece biz yetiştiricilik kısmında çupra levrek dışında da Türkiye'de tek olan 6 tane İzmir'de orkinos çiftliğimiz var.
Evet.
Bu çiftliklerde üretilen balıklar hem ülkemizin ihtiyacını karşılıyor, beraberinde de bizim için çok ciddi bir ihracat kalemi.
Hı hı.
Düşünün ki aslında Japonya ve Kore civarında çok fazla tüketilen sushi için gemiler buraya kadar geliyor.
Evet.
Buradan çıkan balıklar işlenerek kendi ülkesine, yani hasat burada yapılıyor. Bir kısmı da buradan işte Japonya'ya ya da Kore'ye giderken yol üzerinde işlenip mamul madde olarak oraya gidiyor. Yani İzmir dünyanın öbür ucuna kadar balık ve deniz ürünlerini özellikle gönderiyor. Tabii bununla beraber sadece biz deniz balıkçılığında değil, kuluçkahanelerimiz var.
Hı hı.
İzmir içerisinde birçok firmamızın, özel sektördeki firmamızın var. Hakeza bakanlık olarak bizim Seferihisar Ürkmez'de sazan balığı, yani iç suları da balıklandırmak istiyor Bu çerçevede de kendi tesisimizde üretim yapıyoruz.
Evet.
Bunu da civardaki illere dağıtıyoruz. Türkiye'de farklı noktalar da var. Bunlardan bir tanesi de İzmir. Yani sadece denizde değil, bizim içerideki tatlı suların balıklandırılması konusunda da bakanlığımızın ana görevlerinden birini biz burada İzmir olarak üstlenmiş oluyoruz. Onu da yapmaya çalışıyoruz.
Aslında orada araya da şöyle de girip başka bir şey de eklemek istiyorum. Ne olursa olsun balıkçılık sektörü sürdürülebiliyor ve biliyoruz ki bakanlığımız da sizler de bu konuda çok hassas davranıyorsunuz.
Evet.
Yeni dünya düzeni olsa da, ekolojik dengeler farklı olsa da, yapay zeka ile yapılanlar olmuş olsa da bunların hepsini aslında siz burayla entegre ediyorsunuz.
Tabii. Yani şöyle, özellikle İzmir'in hani genel yapısına baktığımız zaman hani bu dediklerinizin hemen hemen hepsini biz burada öyle ya da böyle uyguluyoruz. Şimdi sürdürülebilir balıkçılıktaki asıl konu bir ürünün sınırlı ve süreli olarak avlanması.
Evet.
Çünkü bu kaynakların hiçbirisi sınırsız değil. Bizim bizden sonra gelecek olan nesillere de bu balıkları aktarmamız lazım. Bunun için de doğru bir avcılık yöntemini izlememiz lazım. Ve bununla ilgili de biliyorsunuz bakanlığımız birçok balıkta kota uygulamasına başladı. İşte hamsi bunlardan bir tanesi.
Evet.
Sebebi ne? Eğer biz bilinçsizce ve zamansız bir avcılığa girdiğimiz zaman balıkların üremesi için gerekecek olan fırsatı onlara veremiyoruz. Dolayısıyla bunu yaptığımız ve boy önemli. Yani bizim yumurtadan çıkmış artık soframıza gelebilecek pozisyona gelmiş olan balıklarda hiç olmasa bir yumurtlama dönemine izin vermemiz lazım. Bu kota uygulamasından sonra muhtemelen sizler de evinize balık alırken görüyorsunuzdur. Hamsi hiç olmadığı kadar iriydi bu sene.
Evet.
Bu neyi gösterdi? Evet, yapılan bu planlama doğru bir planlamaydı. Önümüzdeki süreçler içerisinde de benzer planlamaların devam etmesi bekleniliyor. Sebebi de şu, dediğimiz gibi biz kesinlikle kimsenin kazancıyla alakalı bir şeyimiz yok. Biz atalarımızdan gelen mirası torunlara taşımak için aslında çaba sarf ediyoruz. Bu izinlendirmeler, kota uygulamaları, sınırlı avcılığın yapılması konuları da tamamen sektörün ilerisinde daha güçlü olmasını sağlayacaktır. Bu amaçla yapıyoruz aslında bunları.
Balıkçıların sahada en çok karşılaştığı sorunlar nelerdir?
Çok zor bir sektör.
Evet.
Yani tamamen iklime dayalı, uzun süre denizde kalmak zorundalar. Yani en azından orkinos avcılığını işte açık denizlerde yaptıkları zaman canlı avlanıyor. İşte Malta açıklarında canlı avcılık yapılıp oradan da Türkiye'ye getirilip kafeslere alıp burada da besleme kısmı yapılıyor.
Evet.
Neredeyse saatte 1 mil hızla Türkiye'ye getirmeye çalışıyorlar. Bu çok büyük bir operasyon.
Evet.
Bunun gibi işte gecesi gündüzü olmayan, denize çıktıktan sonra havanın ne olacağı ara ara belli olmayan çok zor bir sektör. Ama bu sektör içerisinde keyifle çalışan, bizler de onlarla gurur duyuyoruz. Şu anda dünyanın en önemli filoları çok şükür Türkiye'de. Bu planlama kısmı işte o sürdürülebilir balıkçılığın devamını sağlamak içindi.
Evet.
Bütün bunların hepsini üst üste koyduğumuz zaman hem avcılık beraberinde de üretim yapılması bizden sonra gelecek olan nesillere dedelerimizin görmüş olduğu balıklar neyse onları da aktarabilmek içindi.
Hı hı.
Bu operasyonları yaparken de sektörün tamamıyla yakın temas halindeyiz. Arkadaşlarımız aralıksız denetimlerini yapıyorlar. Çok şükür yani ara ara ufak tefek arazlar çıkabiliyor. İşte Boydan ya da işte süreyle alakalı gözden kaçan durumlar söz konusu olabiliyor ama bunun için de arkadaşlarımız gerekli tedbirleri alıyorlar.
Hı hı.
Hem sektörle hem de beraberinde sektör temsilcileriyle de yakın temas ve diyalog içerisindeyiz.
İzmir'de kaçak avlanmayla mücadele kapsamında hangi çalışmaları yürütüyorsunuz? Ama bu sorumuza geçmeden önce balıkçılığın sürdürülebilirliğini aslında atadan bir miras olarak çok güzel aktardınız. Yeni gelen nesle de aslında gençlerimize de aynı şekilde su ürünleriyle ilgilenen, balıkçılık yapmak isteyen, baba mesleği olarak sürdürmek isteyenlere önerileriniz nelerdir?
Yani şöyle, bir sefer biz bu sene sadece sektörü desteklemek için 12 milyonun üzerinde bir destek verdik.
Evet.
Bunun için de şunu yapmamız lazım. Aslında bu bir usta çırak ilişkisi. Babadan gördüklerini bir sonraki nesil takip ediyor ve onların mirasını alarak bu işi bayrağı alarak daha doğrusu devam ediyorlar. Düne baktığımız zaman aslında mevcuttaki gemi varlığımız, tekne varlığımız, tekne boyutları, bunların teknolojileri çok çok gerideydi. Ama bugün baktığımızda şu anda Türkiye'deki bizim balıkçılarımızın kullanmış olduğu, avcılıkta kullanmış olduğu teknelerin büyük bir çoğunluğu dünyadaki en üst teknolojiyi kullanarak yapıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla balığın nerede olduğunu, ne kadar olduğunu boyutuna kadar görebiliyorlar. Kıyıya geldiği zaman da arkadaşlarımız burada yine balık halinde ya da kıyıya çıkış noktalarında da yakalanan balıklarla ilgili boy ve kotaya uyumla alakalı kısımlarda kontrolleri yapıyoruz.
O zaman kaçak avlanma sorumuz. İzmir'de kaçak avlanmayla mücadele kapsamında neler yapılmakta?
Sahil güvenlikle iyi bir diyalog içerisindeyiz.
Evet.
Bizim elimizde şu anda Türkiye'deki en güçlü teknelerden birisi var.
Hı hı.
Reis Bey adı altında. Hem motor gücü olarak hem de operasyonel gücü olarak açık denizlere kadar gidebilecek güçte. Şu anda biz bu 641 kilometrelik alanın tamamında özellikle Reis Bey'le çok ciddi denetimler yapıyoruz.
Güzel.
Bu denetimleri yaparken de sadece mesai saati içerisinde değil, 7/24 esasına göre yapıyoruz. Hatta buradaki ekip arkadaşlarımız bazen ihtiyaç duyulduğu zaman Marmara Denizi'ne görevlendirme çıktığı zaman da oralara da gidiyorlar. Dolayısıyla biz burada kimsenin ekmek parasıyla, ekmeğiyle oynamak gibi derdimiz yok.
Evet.
Bizim tek derdimiz var olanı bir sonraki nesle doğru aktarabilecek operasyonlarda onlara mihmandarlık yapmak. Bununla ilgili ufak tefek gözden kaçan şeyler ara ara olabiliyor.
Evet.
Bunu da tabii biz idari yaptırımlarla ya da işte o ürünler eğer tüketime uygun değilse, yani boy olarak tüketime uygun değilse ve avlanmışsa bunların da imha edilmesini kabul edemeyiz. Bunlar da özellikle balık unu ve balık yağı yapılan işletmelere sevk ediliyor.
Hı hı.
Orada yine ekonomiye kazandırılıyor. Ama bizim için asıl önemli olan o balığın olması gereken boyutta ve süre içerisinde avlanıyor olması.
Kaçak avlanmanın doğa ve denge açısından da balıkların üreme kısmı için de çok ciddi zararları olduğunu biliyoruz.
Tabii ki yani
Bununla ilgili ne aktarmak istersiniz?
şöyle, barınma alanları lazım balıklara. Dolayısıyla eğer siz balıkçılıkta kullanılmış olan malzemelerde, işte avcılıkta kullanmış olduğunuz malzemelerde yasal olmayanları kullandığınız zaman ortaya şu çıkıyor. Özellikle yumurtlama alanlarında, balıkların yavrularını sürülerinin gezdiği alanlarda siz dip trolleri vesaireyi kullanmaya kalkarsanız oradaki tüm doğal yaşamı alt üst ediyorsunuz.
Evet.
Bu da bu bölgedeki balıkların kendini daha güvenli hissedebileceği başka bir tarafa doğru kaçmasına sebep olabiliyor.
Bunların önlenmesi için de bir dip trollerin kullanımında arkadaşlarımız etkin bir denetim yapıyorlar. Ağlardaki göz açıklıkları, çünkü o alınacak olan balığın boyutunu aslında belirliyor.
Evet.
Oradaki yasal sınır neyse o sınırı tekneler açılmadan önce de kontrol ediyorlar. Beraberinde de yine Reis Bey'le beraber biz sahaya ya da denize açıldığımız zaman da oradaki kullanmış olduğu av araçlarının da kontrolünü yapıyoruz. Böyle olduğu zaman da dediğimiz gibi o küçük boyda ya da ticari olarak insan tüketimine uygun olmayacak boyuttaki olanların önüne geçmeye çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum sorularımı yanıtladığınız için. Sizin aktarmak istedikleriniz var mı?
İzmir aslında sadece bir balıkçılıkla konuşmamak lazım.
Evet.
İzmir, Türkiye'deki en önemli tarımsal üretim alanlarından bir tanesi. Başka bir ilde yoktur. Şu anda 3 tane organize tarım bölgesi hayata geçiyor İzmir'de. İşte Dikili'de sera bölgemiz var, Kınık'ta tıbbi aromatik bitkiler, işte Bayındır'da dış mekan süt bitkilerin üretimiyle alakalı bir organize tarım bölgesi çok kısa süre içerisinde hayata geçecek. Bununla beraber ihracata baktığınız zaman Türkiye'deki ilk kirazı çıkaran illerden bir tanesi.
Evet.
İşte Satsuma'da Türkiye'nin en önemli üretim merkezlerinden bir tanesi Hatay ve İzmir peş peşe.
Evet.
Bunun yanı sıra ayvadan tutun da yeşilliklerde özellikle sebze grubunda açık ara Türkiye'deki en önemli şehirlerden bir tanesi. Ispanak'ta, Marul'da vesaire bütün bunların hepsini saydığım zaman ilk sırada, çünkü iklim gerçekten çok müsait.
Evet.
Toprak çok güçlü, üretici bilinçli ve bu üreticinin bilinçli olduğunu biz şöyle de görüyoruz. Özellikle Sayın Bakanımızın açıklamış olduğu işte üretim planlaması ve tarımın suya göre yapılması konusunda biz her hafta her ilçemizde 3 ayrı mahallede çiftçilerimizle bir araya geliyoruz.
Evet.
Bizler de bir ara ara onlara katılıyoruz.
Hı hı.
Bu katılımlarımızda yapmaya çalıştığımız şu, bir örümcek ağı teoremi vardır. Bir sene para eden ürüne ertesi sene çok fazla rağbet gösterilir ve ertesi sene o ürünün fiyatı düşer.
Evet.
Biz şu anki yaptığımız politikada, yani bakanlığımızın hazırlamış olduğu politikada, özellikle Sayın Bakanımızın açıklamış olduğu bu üretim planlamasında suyu merkeze alıyoruz ve tarımı ona göre yönlendiriyoruz. Artık su bizim için çok çok önemli.
Evet.
Ki İzmir'de bunu çok daha net görüyoruz.
Yaşıyoruz.
Yani şu an Kasım ayının ortalarındayız, hatta ortalarında bitirdik.
Evet. Evet.
Bulunduğumuz ortamda çok rahatlıkla oturup
Dışarıda oturabiliyoruz.
dışarıda oturuyoruz.
Evet.
Bu bir bakımdan olumlu gibi gözükse de tarımsal açıdan bakıldığında bu bir risk.
Evet.
Bunların da önüne geçebilmesi için su en önemli kaynak ve bu kaynağın doğru kullanabilmesi için de üreticilerimizle bir araya gelip o üretimin planlanması, kimin neyi, nerede, ne kadar üreteceğinin hesabını artık üreticilerimizle, üretici örgütlerimizle birlikte yapıyoruz. Son olarak da şunu söyleyebiliriz. Sadece bitkisel üretimde değil, hayvansal üretim kısmına geldiğiniz zaman da yaklaşık 1.8 milyon ton süt üreten bir il. Şu an bu sütün de neredeyse %90'dan fazlası nitelikli süt. Dolayısıyla sütün kalbi, tarımın kalbi, balıkçılıkta gerçekten çok ileri seviyelerde. Dolayısıyla İzmir sanayi şehri olarak ya da bir turizm şehri olarak bazen lanse ediliyor ama gerçek anlamda tam bir tarımın yapıldığı ve tüm çeşitlerinin bir arada olduğu bir şehir.
Tarım. Evet. Biz çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Aktarmak istedikleriniz var mı?
Ben üreticilerimize yapmış oldukları bu çalışmalardan dolayı, yani soframıza gelen her bir ürün için binlerce kez teşekkür ediyoruz.
Çok zorlu, çok zahmetli işler yaparak sofralarımıza kadar ulaştırıyorlar. Tüketicilerimiz için de şunu özellikle belirtiyoruz. Bir, izlenebilirliği olmayan bir ürün bizim için riskli bir üründür. Bu anlamda ambalajlı ve paketli olan ürünlerin tercih edilmesi, özellikle son tüketim tarihi veya tavsiye edilen tüketim tarihi konularında gıda okuryazarlığını önemsemelerini istiyoruz ve son olarak da biz ne kadar üretirsek üretelim, eğer ortada bir israf varsa bu israfın da önüne geçilmesi lazım. Bunun en önemli şeyi de ekmek. Yani bir parça ekmeği yerde bulduğumuz zaman öpüp başımıza koyuyorsak bu ekmeği çöpe atmak gibi bir hakkımız yok.
Evet.
Bu üretilen buğday ve dönüşen un sonunda ekmek insan tüketimi içindir.
Evet.
Yani biz evimize almış olduğumuz bir ekmeği bitirmek zorundayız. Bazen kuşlara, bazen büyükbaş ya da küçükbaş hayvanlara verildiğinde bu israf olmuyor anlamını taşımıyor. Çünkü onun yiyeceği kısmı ayrıca üretilmiştir. Biz insanın için üretilen bir ürünün insan tarafından tüketilmesini ve özellikle gıdada ciddi anlamda tasarrufu öğrenmek zorundayız.
Evet.
Çünkü su azalıyor. Dolayısıyla azalan bu su yarın öbür gün gıda üretimindeki israfı arttırmaya devam ettiğimiz zaman da bizi çok zorlayacak. Dolayısıyla yani kıtlık olmaz.
Kıtlık denen olayla evet.
Yani öyle bir şey mümkün değil ama her halükarda ciddi bir israf oluyor. Dolayısıyla bizim sofralarımıza insan tüketimi için gelen ürünün tamamını da insanlar tarafından tüketilmesini istiyoruz.
Evet.
Suda ve ekmekte azami tasarruf yapılması konusunda da bir kez daha sizlerin aracılığıyla izleyicilere bildirmek istiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Biliyoruz ki topraktan sofraya gelene kadar çok ciddi bir zincir halkası var.
Doğru.
Emek çok ciddi orada verilen. Tüm bunları sağlayan ve kontrol mekanizması olmak zorunda elbette. Sizlerin de yükümlülüğü ve sorumluluğu çok fazla.
Evet.
Emekleriniz için, çalışmalarınız için şahsınızda aslında bakanlığımıza kadar bu işte emeği geçen herkese biz de teşekkür ediyoruz. Biliyoruz ki bu olay sadece bireysel değil, bunun toplumsal bir faaliyeti olduğunu ve verilen emeğin de gecesi yok, gündüzü yok.
Evet.
Bunu da biliyoruz. Bunun için çok teşekkür ediyoruz.
Bizler de teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, İzmir Son Dakika'da bir programımızın daha sonuna geldik. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.